Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ezan okunuyor arkadaşlar. Şey yapıyoruz. Türkiye Part üç. Hemen arkadaşlar videoya geçelim mi? Bence geçmeyelim. Geçelim mi? Geçmeyelim mi? Bence haydi videomuza geçelim. Sonra seslendirmeli yapacağım. Türkiye. Ay şu Çin'i de alsam iyi olur ya. Çin. Konnichiwa, konikon. Türkiye. Lan ne diyorsun? Lan ne diyorsun? Lan ne diyorsun? Hayır. Şimdi sen gelirsin Türkiye. Hindistan alacağım senden. Vay be, ekranım erken geliyor. Neyse. Görürsün sen. Ya nasıl yapıyoruz şimdi, ben senin öldürmez miyim ya? Haydi haydi haydi. Lan her şeyimi aldın sen, nasıl yaparsın bunu bana? Ben dünyanın en güçlü, ben ben dünyanın en güçlü ülkesiyim. Amerika tabii efendim. Hayır, ben bu kadar. Ha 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 ha. Yendim, sıra sizde. Abi biz bir şey yapmadık ama biz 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 bir şey yapmadık. Ağlamayı bırak lan. Şimdi sizi teker teker alacağım. Hayır. Ay abi. Abi abi abi. Bi. Sıra sende. Hayır. Aa. Hayır hayır. Ha ha ha, sıra sende bebiş. Ben başa bana bebek bir de biraz bebiş. Hayır. Hayır, bana bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Ben çok küçük. Ben çok küçük bir şehrim. Ben çok küçük bir şehir. Sen bana kör deme bir daha. Hmm.
Vay, burada kim var? Hayır, ben bir şey yapmadım abi. Vallahi billahi ben bir şey yapmadım. Abi. Aa, ben kavga... Ya. Ya ne kadar da büyükmüşsün be sen. Bir de Lewandowski burada yaşıyor. Polonya'da. Bu Polonya'ysa. Arkadaşlar evet, sizinle birlikte soru cevap yapacağım. Bu, bu, durun. Şu ülkenin adı ne? Bakın gösteriyorum. Bu ülkenin adı ne? Lütfen yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bulana kalp atıyorum. Aa, ne büyükmüş be bu da. Ama ha, çıldıracağım. Ne büyükmüşsün sen de. Şimdi seni bombalayayım. Sen kimsin lan? Abi ben bir şey... Ya yardım edin. Help. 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 Uh, oh my god. Oh my goodness. Sen de hala burada devam ediyor zibiş ya. Ya bak hala devam ediyor. Sen kimsin? Abi ben vallahi bokum. Hele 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 hele. Nasıl konuşuyor? Hele hele hele. Çöpe atmış. Bu kim lan? Anam. Burada kimi buldum ben? Anam sen çok tatlı tatlı mısın? Sen tatlı mısın sen? Allah'ım ya. Hayda. Avustralya'da var daha. Evet daha ben varım. Daha daha buradaki Polonya var. Ya bu. Ben bu ülkenin adını bilmiyorum. Ne olur ne olur yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kalp atacağım.
Anam şurada küçücük adacıklar kalmış. Adacıklar kimin acaba? Benim değil. Benim değil. Benim sakın değil. Hayır. Bizi alma. Hayır. Bizi. Bizi al. Aa. Şimdi sen de git bakalım adını bilmediğim ülke. Sadece Avustralya kaldı. Beni yenemezsin. Ben zaten ben seni yemeyeceğim. Ama harbiden ha. Arkadaşlar ne dediğimi ne dediğimi göstereceğim şimdi size. Bakın. Avustralya'nın bakın şu tarafı, yani şöyle miye karşıya bakan köpek gibi. Şurası da önündeki yemeği yiyecek bir kedi gibi değil mi? Gerçekten de öyle. Vay be. Dünyanın gücü gücü. Aa arkadaşlar biz neyi unuttuk? Tabii ki de Rusya'da olan şeyleri unuttuk. En son Kanada'yı da alan Türkiye Rus Amerika'ya saldırı açmıştı. Amerika'nın bütün kıyı geçişlerini kapattığı için Amerika hiçbir yerden yardım alamıyordu ve su toplayamıyordu. Buradaki bütün sular Türkiye'ye gidiyordu Amerika. Amerika böyle çevrilmişti. Tabii ki tabii ki Amerika du, Amerika durur mu? Amerika durmaz. Amerika susuzluğun gücüyle Türkiye'yi almaya başladı tabii ki. Türkiye'yi biraz geri püskürttükten sonra Türkiye'de şu küçücük topraklar kalınca, Allah pardon, küçük küçük topraklar kalınca Türkiye acayip hem de acayip sinirlendi. Şimdi ben senin ananı dedi ve bütün topraklarını ve tekrar bütün topraklarını geri kazandı Türkiye. Arkadaşlar kasabilir, telefonumu çok zorluyor. Ve tekrar kıyı, kıyı geçişlerini kapattı Amerika'nın.
Amerika susuzluktan resmen ölecekti. Evet, hala birkaç gölü olan gölü olduğunu gören Türkiye göllerin yine de birleşen topraklarını da aldı. Neyse ki orada yaşayan kişiler kişiler hafiften su gider. Türkiye fark edene kadar su, su sularını içmişlerdi. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Haritanın son hali böyle. Haritanın son hali böyle. İzlediği için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.